Angelo?
Angelo! Angelo!
Görüntüyü kaybettik.
Öyleyse şu senin tekno şeyini kullan ve yeniden sisteme gir.
Uğraşıyorum. Olmuyor. Tracy kabloları koparmış olmalı.
Ah, olamaz. Angelo, kamera kapandı. Kapılar kilitli. B planına geçiyoruz.
Tamam, anlaşıldı.
Bu iş pisleşmeye başladı.
Şimdi de odaya girince dışarı çıkacağım. Tıpkı bir ninja gibi.
Hiç kimse giremez. Okul konseyi toplantısı devam ediyor.
Okul konseyi. İşte çöp kutusu. En azından görüntün kokun kadar kötü değil.
Aa, teşekkür ederim sanırım.
Evet, bir sonraki konsey toplantısı ay sonunda. Sanırım o zaman yeniden deneyebiliriz.
Muhtemelen okul konseyinin neden bu kadar önemli olduğunu merak ediyorsunuz. Önemli çünkü okulla ilgili bütün önemli kararlar bu toplantıda alınıyor. Yemek menüsünden tutun da ders programlarına, okul gezilerine, hatta zilin çalma süresine kadar. Geçen ayki toplantıya kulak kabartsaydık o yaşananların olmasını engelleyebilirdik.
Kalçanızı esnetmek için çalışmalısınız çocuklar.
Koç, bu hafta basketbol oynayacağımızı sanıyordum.
Öğrenci konseyinin kararı. Baleyi çok seviyorum. Sen sevmez misin Angelo?
Ee, yanıtım hayır olacak. Ah. Eğer önceden bilseydim oraya kesinlikle gitmezdim.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Aa, merhaba Monica. Neler oluyor?
Siz üçünüz burada ne arıyorsunuz? Gece vakti.
Ee, hiçbir şey. <laughs> Sırt çantamı okulda unutmuşum da almak için geldik.
Oo, öğrenci konsey toplantısı mı? Pst, bu gecenin o gece olduğunu bilmiyordum.
Evet biliyordun. Ve bilmek ister misiniz? Konsey benim gazetimin fonunu kesiyor. Ve parayı kafeteryanın brokoli bütçesine aktarıyor.
Bunda Tracy'nin parmağı olduğuna eminim.
Ve en kötüsü bu da değil. Okulun otuz dakika erken başlayıp geç bitmesini de önerdi.
Ne?
Ne?
Bu yasal olamaz.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ve cırt cırtlı ayakkabılar güzel gözükmediği için yasaklanmasını söyledi.
Evet, biraz kötüler.
Peki bu konuda sen ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Ben ayrılıyorum.
Bu çok korkunç.
Bu çok berbat.
Bu çok harika.
Ne dedin sen?
Eğer Monica ayrılırsa konseyde bir sandalye boşalacak demektir.
Bilmiyorum dostum. Öğretmenler konseye girecek öğrencileri elleriyle seçiyor.
<laughs> Evet Angelo. Ve sen pek iyi bir konsey malzemesi sayılmazsın.
Ne? Öğretmenler beni bazen seçiyor.
Evet. Mesela ceza vermek için.
<laughs> Tamam, birkaç kez ceza almış olabilirim.
Evet.
Tamam, şöyle yapacağız. Tracy ve Monica'nın bu konseye neden seçildiklerini öğrenmeliyiz.
Çok basit. Monica sorumluluk sahibi ve çalışkan bir öğrenci.
Sorumluluk sahibi ve çalışkan. Tamam. Öyleymiş gibi yapabilirim.
<laughs> Ve bir de Tracy var. O Bay Foot'un yeğeni ve tüm öğretmenlere yaranmaya çalışıyor.
Ben de öğretmenlere yaranabilirim. Yani bu hoşuma gitmez ama bunu yapabilirim.
Biliyor musun, öğretmenlerin senin sorumlu olduğunu görmelerini istiyorsan bahçeyi temizleyerek başlayabilirsin.
Evet, yapabilirim. Ama eğer hırslı biriyseniz, benim gibi okul bahçesinin daha ilerisini görebilmelisiniz.
Aha, orada ne görmemiz gerekiyor?
New Jersey'yi mi?
Sorumlu gibi davranıyor ama yine de bilemiyorum tabii ki.
O konseye girmeme az kaldı. On, dokuz, sekiz.
Neredeyim ben?
Butterfingers, sen iyi misin?
Oyunun sonuna geldin dostum.
Abucu cubu kıbı gibi bu.
Biliyorsunuz bu bizim de hatamız. Bu bahçe çöplük gibi.
Üzerimize düşeni yapmalıyız. Çöplere hayır diyelim.
Bunu gördünüz mü? Butterfingers'tan ilham alan çocuklar artık sorumluluk sahibi oldu.
Oho Butterfingers çocuğum. Öğrenci konseyine katılmak ister misin?
Ee, şey...
Eski çağlarda bunun anlamı evetti.
Bilirsiniz temizlik yapma önerisini ben...
Evet evet sen haklıydın Lola.
<laughs> Bunu kameralara bakarak tekrarlar mısın?
Hey, şansını fazla zorlama.
Evet dostum. Sanırım o konsey sandalyesi kapıldı.
Bu uzun sürmeyecek.
Ee, teşekkürler Angelo ama tuzla çikolata iyi gitmez. Bunu denedim. Bunu denedim, bana inan.
Hayır dostum, bu tuz okul konseyi toplantısı için.
Evet, tuz hayaletleri kovar.
Hayalet mi? Ne hayaleti?
dört B sınıfının hayaleti. Yıllar önce dört B sınıfında Ezra Poe adında bir öğrenci varmış. Utançtan yerin dibine girmiş.
Bu çok zor.
Ezra'yı bir daha hiçbir zaman okulda gören olmamış. Ama bazıları hayaletinin göründüğünü söyler. Söylediklerine göre her gece okula dönüp o denklemi çözmeye çalışıyormuş. Monica neden konseyi bıraktı sanıyorsun?
Ezra'nın hayaleti.
Aa, okul konseyinden ayrılıyorum.
Okul konseyi gerçekten bu kadar korkutucu mu?
Güç korku verir.
Angelo, şimdi yeniden şansın oldu. Ne yapıyoruz?
Konsey tamamen okul sorunlarıyla alakalı değil mi?
Ee, bunun içine tuz koymuş.
Yani o sorunlardan birini çözersem bam anında içerideyim.
Evet ama sorunlarla ilgili bir sorun var. Ne olduklarını bilmiyorsun.
Ama çok gizli muhbirim bunu biliyor. Takip edildin mi?
Hayır, yani evet. Aç bir köpek etti. Biliyorsun okul konseyinde olanları sana söyleyemem.
Hmm, bu çok kötü. Çünkü bu sayede konseye girebilirdim ve gazete bütçesinin yüzde beş yüz oranında artmasını önerebilirdim. Ama bu prensiplerine aykırıysa seni anlayabilirim.
Prensip mi? Prensiplerim olduğunu kim söyledi?
Büyük sorun bu muymuş? Tuvalet kağıtları.
Anlaşılan son dönemde stoklar hızla azalmış.
Peki neden azalıyormuş? Aa, buna cevap verme.
Hmm.
<laughs>
Tabii ki Manetti.
Neden duracakmışım ki? Tüf tüf benim en büyük hobim.
Çünkü insanların o tuvalet kağıtlarına ihtiyacı var Manetti.
Ben de onlara gönderiyorum işte. <laughs> Küçük ıslak toplar halinde. <laughs> Toplar.
Aa, hadi ama. Neden sen de normal çocuklar gibi hobi olarak bilgisayar oyunu oynamıyorsun?
Manetti pek normal biri değil.
Hey, buldum Sherwood.
Öyle mi?
Ve üfle. Tüf tüf oyunu indirdim.
Harika. Patlayan tüf tüfler. <laughs> Vurdum onu.
Angelo tuvalet kağıdı gizemini çözdü. Bu beceri ister, öyle değil mi?
Bundan çok etkilendiğimi kabul etmeliyim.
Angelo'yu konseye almak mı? Bedenimi çiğnemeniz gerekiyor. Benim bütün berbat planlarımı berbat edecek. <laughs> Bahsettiğiniz kişi Angelo. Angelo. Onun kim olduğunu unuttunuz mu?
Angelo!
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 Belki de Angelo değişmeye karar vermiştir. Herkes için olumlu bir örnek teşkil edebilir.
İyi bir noktaya değindi.
Katılmaktan hoşlanmıyorum ama evet.
Ne? Hayır. İyi bir noktaya değinmedi. Aa! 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 Bu dünya, bu dünya nereye gidiyor böyle? Hayır, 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 hayır.
Ve işte oldu. Sisteme dahil olmanın yolunu buldum. Birkaç dakika içinde karar vericilerin arasında olacağım. Çözüm yolları bulacağım. Ben okulun lordu olacağım.
Şimdi konseyin statüsü değiştirme konusuyla ilgili olarak yüz otuz ikinci sayfaya geçelim. Burada otuz altı maddelik okul kurallarını okuduktan sonra iki yüz doksan beş B şartının ikinci paragrafına göre.
<clears throat> Affedersiniz konsey üyesi Tracy, sanırım üçüncü paragraf olması lazımdı.
Aa, iyi yakaladınız konsey üyesi Fruit. En başından başlıyorum. Aa, acınası.
Evet, sanırım Monica'yı geri dönmeye ikna etmemiz lazım.
Bu da gazete bütçesini yüzde yüz arttırmamız demek.
Bu da brokoli bütçesini kesmemiz demek.
Aha, brokolime dokunmayın.
Bütün bu eziyete bunun için mi katlandık?
Biliyor musun, bu oyun çok zevkliymiş. Hey, sen de ister misin?
Evet, neden olmasın? Hey, evet, gerçekten zevkli.